Bir yanlışlık vardır memur bey, olur mu öyle şey? Ne kundaklaması? Ben orada içerideydim zaten yangın sırasında. Bir yanlışlık vardır, olur mu öyle şey?
Hanımefendi, bunları karakolda anlatırsınız. Hadi.
Memur kardeşim, olur mu öyle şey? Bir yanlışlık var be. Ben orada canımın yarısını kaybettim. Olur mu öyle şey? Ben nasıl yapayım? Bir yanlışlık var, ne olur yapmayın.
Anlıyorum sizi hanımefendi ama karakola gelmeniz gerekiyor. Bunları orada konuşursunuz. Bir yanlışlık varsa düzeltilir. Buyurun.
Hayda Allah'ım sen kurtar. Haydi bismillah.
Lan kör müsün lan, öyle bodoslama yürünür mü?
Kusura bakma kardeşim, görmedim.
Sana diyorum sana.
Tamam Ali, tamam hayatım. Tamam.
Lan kör müsün lan, öyle yürünür mü?
He körüm. Körüm ne olacak?
Lan oğlum yanlış adama çattın lan sen. Lan gebertirim lan seni.
Yetişin! Adam benim kocama saldırıyor. Yetişin!
Öldürürüm lan seni. Bırak lan.
Bakın bir yanlış anlaşılma var. Yanlış yapıyorsunuz. Vallahi ben bir şey yapmadım. Yangını ben çıkarmadım. Benim sevdiğim içerideydi. İnsan sevdiğini öldürür mü?
Bunları ifade verirken anlatırsınız.
Allah. Bakın yanlış yapıyorsunuz. Vallahi yanlış bir anlaşılma var.
Boşuna yorma kendini. Kaldır kollarını, arama yapacağım. Dön. Otur, ifaden alınacak şimdi.
Bu kadar da bile yeter de bize. Olsun. Geri kalanı da alacağım. Hakkımızı onlara bırakacak değiliz.
Ya ne hakkın Ülgün'üm ya. Biz baya baya günahsız birinin kanına girdik.
Bize ne elin kadından İlyas?
Öyle deme. Kızı bir görecektin. Zavallı. Kendi başına gelenden habersiz. Ben yapmadım, ben yapmadım deyip duruyordu.
Nereden belli günahsızlığı? Alnında mı yazıyor? Hem bir kabahati olmasa koca Hancıoğlu cezasını böyle kesmeye karar verir mi?
Neyse boş ver şimdi o kızı.
Gözümün önünden gitmiyor o hali hiç. Cehenneme kav yapsalar yeridir bizi. Cayır cayır yanacağız yeminle.
Tamam. Verelim parayı o zaman geri. Sen de gir içeri yalan konuştum de. Meşaleyi o kız atmadı de.
Sahi mi?
Sahi ya. Ama bunu ettiğin dakika unut beni. Çünkü babamı oyalamanın zamanı kalmadı. Akşama sabaha kalmaz o kasap üstünün oğluyla sözümü keser. Bak bakalım o zaman sen de. Yanıyor musun? Yanmıyor musun?
Deme öyle, deme. Ölürüm.
Bu para bizim geleceğimiz İlyas'ım. Anladın mı şimdi? Ya bak bu işi yapmazsak iki cihanda bir araya gelemeyiz.
Başkasının hayatını mahvediyoruz Nilgün'üm. Vicdanımızın sesini bu parayla mı susturacağız?
Arkadaşım, komiser seni çağırıyor. Suçluyu teşhis edecekmişsin.
Komiserim. Komiserim bakın bir yanlış anlaşılma var. Gerçekten. Ben içerideydim o gün. Düğünümüzdü bizim zaten. İçeride masada oturuyordum. Herkes gördü beni. Ben tutup o dışarıdaki meşaleleri nasıl içeri atacağım? Zaten ben o yangının kasti çıkarıldığını bilmiyorum ki. Ben kaza zannettim.
Hanımefendi, delilleri topladık. Olayda kasıt olduğu kesin. Hem meşaleleri senin istediğini söylediler.
Biz istedik, düğün için istedik.
O kadar meşaleye ne gerek vardı peki?
Biz istedik, kaç tane geldi ben bilmiyorum ki. Nereden bileyim?
Hanımefendi, bir sürü ifade aldık. Hepsi seni işaret ediyor. Hadi bunları geçtim. Yangını senin çıkardığını gören tanık var elimizde.
Ne? Tanık mı? Kim söylüyor? Yalan komiserim, vallahi billahi yalan. Yemin ederim yalan ya. Yalan.
İyice bak bakalım. Yangını bu kadının çıkardığından emin misin?
Kim görmüş? Yalan komiserim.
Yeter be. Adamla kafa bırakmadınız. Kahve değil burası. Karakol, karakol.
Suç bizde değil ki. Adam resmen üstümüze saldırdı.
Geçin içeri. Hadi.
Ya niye götürüyorsunuz? Vallahi bir şey yapmadım diyorum.
Havva!
Yılmaz.
Ağır ol.
Ya karım o benim.
Hakkında suçlama var. Gir içeri.
Yılmaz! Bir şey yap, yangını sen çıkardın. Yusuf'u öldürdün diyorlar. Bir şey yap.
Kusura bakma kardeşim. Acım büyüktü, ne yaptım bilmiyordum.
Asıl sen kusura bakma kardeşim. Başın sağ olsun. Kardeşin yattıkça sana Allah uzun ömürler versin.
Eyvallah. Ha, pardon. Az önce bir hanım götürüyordunuz içeri. Kendisi eşim olur. Acaba şu anda nerede?
Savcıyı bekliyorlar beyefendi. Dosyası tamamlansın, mahkemeye çıkacak.
Mahkeme mi? Niye tutuyorsunuz onu acaba?
Bir suçu var ki burada.
Kendisini görmem mümkün mü?
Yalnız 10 dakika.
Yılmaz.
Havva iyi misin?
Nasıl olayım Yılmaz? Allah aşkına başıma gelene baksana ya.
Ya olay ne anlamadım ki ben.
Sözde yangını ben çıkarmışım. Meşaleleri içeri ben atmışım. Şahit varmış öyle diyorlar. Olur mu böyle şey ya? Katil diyorlar bana. Yusuf'un katili diyorlar. Bu nasıl bir iftira ya? Ben buna nasıl dayanacağım?
Dur sakin ol ki önce. Bu saçmalık neymiş anlayacağız bakalım.
Bak, barodan avukat göndereceklermiş. Savcının önüne çıkacağım, ifade vereceğim ya. Ben nasıl dayanacağım? Ne yapacağım?
Tamam merak etme ben buradayım. Gerekirse her şeyi baştan anlatırız.
Hay Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.